Alsak en güzel olur.
<laughs>
Mesela ben atıyorum, açıyorum, kapıyorum. Bir daha açıyorum, başkası atıyor, gene kapıyor. Bir daha açıyorum, başkası atıyor. Şimdi
Dur şimdi.
LoL ultisi var. Kendime basarım aslında.
Kartus, Malzahar, Zinzao.
Gnar da var. Kayn atıyor.
Aa, Rakan alsam uça uça bilmiyorum.
Oo.
Malzahar alayım ya.
Camel alabilirim ben ya. Ben Camel alıyorum.
Malzahar alacağım.
Ben Lulu aldım.
Adamın canını azaltıp yiyeceğim. Aa, ben çok
Ben de Camel aldım abi.
Ben çok at ultisi aldım.
Yapılandır. Copy setup.
Hemen çok at ultisini kullanak. Şöyle.
Neye gösterdim? Aa, bu neymiş lan? Chest çıkın. İyi. Sadakat sistemi puan kurulumu. Bu değil lan, bu değil. Ben bunu yapamam oğlum. Bunda param yok.
Ha, salyangoz.
Support Jovat mıymış lan?
Heh.
Benim ben.
Ha sen support mu aldın?
Adamla değişti ki.
Aa ben bilmiyordum.
Aynen aynen.
ADC'sin diye değişti işte.
Aa bilmiyordum.
Tamam.
Çok şu seslendirme ulan ya.
Şimdi olmuş olması lazım.
Bak ya adamın içinde bir
Tamam, bırakabilirsiniz ya, sağ olun.
Hop bir tane neyse vurmayacağım. Çalsana ama.
çalamıyor. Al bir tane aç.
Boş ver boş ver. Sonra oyunu zehir eder.
Evet, ederdim valla.
Şu çalamıyor mu?
Şu an hakkımda kısmına bakalım. Heh, gelmiş. Harbiden Özgü'den önce abone olmuşsun. Ama Özgü senden önce abone oldu diye kabul edildi. Yok lan, sen olmuştun.
Ben oldum ben oldum.
Aa, he.
Hayır, ondan önce ben
Hadi hadi hadi.
Aynen, aynen kardeşim. Ne yapalım?
Aynen Swain. Şu milyonları alayım ben.
Atıyor mu? Hmm.
Aa, geldi ulti. Bence ultiyi bana bas.
Barabim barabim.
Tam olurum. Önde.
Ha mantıklı.
Haydi gel. Gel içelim. Haydi gel.
Oy lan. Ha, ben mana şeyi almadım. Doğru.
Şu ulti aslında.
Bir şey. <clears throat> Artık yanına kullandım.
Nasıl görüyor lan onu? Allah.
Attığında gözüktüğünde gördüm.
Ha, Allah.
Lan oğlum. Çeksene lan.
Hı.
Hop zıplayıver çekirge. Canım manam yok. Al.
Temiz kill. Temiz kill.
Uçtum buna, uçtum buna.
Bu da buradan mı bilmiyorum. Yani ben hiç görmedim.
Geri geldim buna.
Dokunmadım.
O da mı kaçtı?
Hiç görmedim, dokunmadım.
Lan ulti lazım ya.
Mana yok.
Ulti lazım ulti. Benim ultim olsa ikisini yakalardım.
Senin şey ultisi yok mu?
O.
Aa bozdu, bozdu, bozdu.
Var var. Bozdu salak.
Sende bu ulti yok mu? Varmış.
Var var şey ultisi var. De yetişemedikten sonra.
Büyük. Kaç.
Hmm. Siz gördünüz ne oldu?
Yok.
Benim canım çekiyor.
İkisini de kestim ha karşınızdakileri.
Vay şerefsiz. Ulan bize bir tane şey gelmedi lan.
Hmm.
Ha, ben öyle bir yere
Daha yeni. Lan daha da yeni hasar verdik. Niye bize asist vermedi ya?
Yani biz de böyle delikanlıyız kardeşim, ne yapalım?
Ya bırak.
bırakmışlar.
Bırak bu işleri, devlet suçları.
Ay.
Uy.
Benim ayakkabımı engelleyen şey ne lan? Aa.
Hadi bakayım.
Hah. Et olur. Bir rakip birimi katletmek 24 can.
24 can mı? 24 can.
24 can yerine.
24 can yenir. Ha.
Zafer'in en minik. Bunlar ulti bastı mı? Bizim bastı.
Temiz. Avamızı atacağız abi.
Neye geldi?
Boşuna mı 5. seviye yapıyorsun? Önce seviye sistemi mi vardı? Aa. O ne lan? Aa, çok güzel ha.
Çok şey yapma, direkt ultiyi basar mısın? Ölürsün.
Nesi var onda? Fiddle var. Fiddle atabilir şu an bence. Ben olsam attıydım şu an ya. Bayağı da işe yarardı.
De Teemo yani. <laughs> Can yok adamdan.
Bırak. Bırak. Bırak bu işleri, bırak.
Ya kim o gibi Allah seni kahretsin. Bir gelsin kule altına da bir iş.
Ya aman.
Yani bu modda da Teemo oynayan yani.
O embesiller kaldı mı ya?
Kaçam.
Lan.
Aha. Aa mal.
Kullanmayı bilmiyorum.
Herhalde.
Basayım mı ultiyi buna bir?
Bas istiyoruz.
Dur. Şeyi var ya yani.
Çok kule altına gelince basarsın. Geliyorlar zaten. Acımıyorlar ama.
Aha.
Aha.
Ne yapıyorsun lan? Ben ultisinde kaldım.
5-0'ım. GTA 6 yapmayacağım da ne yapacağım?
Evet. Ben ultisinde kaldım ya. Gelmez vallahi.
Dönüşüm mü geçiyorsunuz lan? Ben neden founder değilim ya?
Ha.
Founder ne abi? Founder ne oluyor lan?
Hiç bilmiyorum.
Founder ne abi?
Thunder şu şey mi?
Bulucu.
Ha. He, kanki bilmiyorum ya.
Ara bulucu.
Bulucu mu?
Kurucu oyun.
Ben niye ayakkabı alamıyorum lan?
Aga, ya en azından şey. Şekil şukul ya.
Allah Allah.
Keşke sana verebilsem, tacı veririm de. Bıdış mı yok? Bir bakın ya, çıkar bir yerden.
Bende de yok. Allah Allah.
Oğlum ben niye ayakkabı alamıyorum lan? Plan var mı?
Sen bölümden öyle girmiş.
Ha. Yani ayakkabı alamayacağım ben artık.
Hayır, ayakkabı kendi gelecek. Böyle bir garip bot geldi.
Ha şu şeyle kırmızı ayılı mı? Ayı.
Sihirli papuç böyle bir şey.
Ha. Gelse artık yani. Bir tık yavaş kaldı tamam.
Fuck.
Bizimkiler kedi arıyor.
Aha, çık çık.
Ha geliyor. Ay hoş geldin.
Onu ultiyi
Oo.
Orası ultim attı size.
kes.
Değdi mi ulti?
Hayır.
Yo, ne demek? Adam biz burada, adam buraya attı.
Ha.
Şuraya attı.
Nasıl Teemo lan? Üstümüze yürüyen Teemo mu olur? Hop hadi bakayım zor. Hayır, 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 hayır. Hayır.
Tuttum tuttum.
Ha, tamam.
Lan atamadım.
<laughs>
Allah bizim belamızı vermiş. Dur şu az şu milyonlardan altı olarak.
Haydi.
Ha.
Yiyeyim ben onu, dur. Gel lan Timo. Aa, ısırdım olmadı.
Şeref.
Ya buldular, sevindim ya.
Allah. Neyse boşver. Ben kasılıyor tek atarım.
Aynen. Hayır yatağım
Abi.
Tamam orada varmış lan karşıda.
Başka senden ayıp denen şey var ya, bir de öyle düşünüyorum.
Ne yapıyor la bu?
Vay bak.
Morda'yı dövüyorum lan ben.
Aynen vay oradayım.
Morda'yı dövdü. Çuf çuf. Takımından biri katledildi.
Böyle şey olabilir mi ya?
Takımından biri katledildi. Kardeş ne oldu kardeş?
Şimdi gidip geliyorum. Aa, Pegasus ben ya.
Benim canım çekti.
Aa, aklıma bir şey geldi. Yapsam nasıl olur acaba?
Hiç hiç
Mükemmel olur.
Değil mi?
hayra alamet.
Ulan herif ya.
<laughs> Annem kediye sövüyor. <laughs> Nereye sakladın derecesine.
Değil mi? Ayakkabı şey yapınca gelince şey yap, kapıcı gelince şey yok. Mavi ayakkabı. Yani
Çok vuruyor bunlar ama ya.
ölme ölme.
Aha.
Tanklıyor.
Lan oğlum düz bir yolda gitsenize. Niye sağ sol yapıyoruz Allah Allah. Mayından kaçıyorlar sanki.
Ben kaçmak için yaptım.
Sen ultin yok mu? Ulti bas, ulti bas. Tamam bitti.
Dur dur.
Lan yiyemedim.
Al al.
Ya abi şaka mısın?
Allah.
Kafayı yiyeceğim. Aa.
Vur lan vur, kaçamaz buradan vur.
De ben ölürüm yani. Hani vur diyorsun ama.
Oğlum tamam da yani onu da ayarlayacaksın kral ya.
Oğlum nasıl vurayım uzaktan?
Ha.
Allah Allah.
Ya düz vuruşu yakaladım. Ya ayarlayacaksın diye ya.
Ya Sylas da yani.
Şu bitsin ultisi.
Ya hep bizi kullanıyor ya. Bu adam hep böyle.
<laughs> Bizi kullanıyor diyor.
Yani normal.
<laughs>
Ben şu VD'si alabilirim ya.
Beni ölüme sürükleyip kendi killleri topluyor ya. Hep böyle bu.
Hiç alakası yok.
Adam para versin diye gidiyor öyle.
Aa, beni öldürüyor.
Diyor, öyle.
Ya o killleri ben almayayım diye yapıyor ya.
Alakası yok. İftira atma lan.
Ya bırak. Bırak.
İftira atma lan.
Bırak.
Bırak lan. Bırak lan.
Bırak. Bırak. Bırak.
Bırak lan iftira atma.
Bırak.
Biz senin
Bırak iftira atma.
Bırak.
gerçek şeyini biliyoruz.
Bırak iftira atma.
Aynen al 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 ormanlı dön dön.
O ne?
Dön ormanlı dön.
O ne? O ne? O ne? O ne? Krank hacım.
Afilin abisi nasılsın hatırladım beni çevalirem, de.
Bırakma.
Hatırladım dostum, hatırladım. Kesene bereket. Desteğin için teşekkür ederim. Eyvallah, dereceli oynuyoruz.
Tamam.
Yok derece değil ya. Eğlence modu oynuyoruz.
Geri oynuyorsun.
Ne dereceli?
Eğlence modu oynuyoruz. Derece değil. Ben de bir an dedim
Geçte geç.
<laughs>
öyle bir şey mi yapıyoruz da. Krank'cığım teşekkür ederim. Daşan bak bahsettiğim arkadaş.
Benim item bitti, ben bir geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kendisi Krank. Lan oğlum öldün lan.
Gel.
Lulu ultim gelmek üzere bu arada. Oynarım dersin.
Hop.
Bunun ultisi gelecek ya, çıkalım ya.
Krank'cığım tekrardan teşekkür ederim. Kesene bereket.
Aa, bak killleri nasıl topluyor bak oradan.
Ben bir ulti daha atayım, şu kayalar gelecek.
Biz de böyle delikanlıyız oğlum.
Şey yapacak.
Ya o taş taş.
Hangi arkadaş? Bak Krank bağış attı bak.
Gel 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 gel.
O dedim yani bir Azerbaycanlı bir arkadaşımızla daha konuşuyorum diye.
Oo.
Benim canım çekirge. Hayır çek.
Hopla ile çekirge, zıpla ile çekirge. Bıtı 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 çekirge.
Kaç saniye
Ya ooo.
O kuleyi vermek daha iyi bence.
Ara sıra geliyorum.
Ben bunu yiyorum o zaman.
İsiye basladım her gün olurum.
Evet.
Bir şeyler oynayır isterseniz.
Oh.
Bu ses bayağı iyi ya. Ya dostum tekrar kesene bereket. Şey ayarlayalım gün. Beraber girelim. Oynayalım oyunu.
Allah Allah Allah. Ya ben her şey ölüyorum ya. Her bok ölüyorum.
Hop o oyun. Ben de bayağıdır girmiyorum. Hadi bak siz alın diye yapıyorum. İşte budur ya.
Ya ben sizsiz gireceğim artık böyle. Ben sizlerle girmek istemiyorum.
O ayarlanıyor mu? Ayarlanıyor mu?
Adam takmıyor.
Çete düşmesi Laşen. Benim bildiğim olmuyor ya.
Hazır abi izleyeceğim, bakacağım nasıl oluyor.
Oluyorsa hemen ayarla bakayım.
Çok merak ettim. Ha, 20 saniye almasak olmuyor mu benim?
Ya işe başlamış, yorgun oluyormuş. Arada oyun girebiliriz istesen dedi.
Abi ne?
Şş. Gel la gel.
Ha öyle bir şey var mı?
Oğlum sen jogatsın. Sen en önden gideceksin ya. <laughs> Haydi gel. Haydi gel içelim. Şuradan şunu basayım da biraz delilensin.
Heh, geldi bot boş.
<laughs> Ay ay.
Ben alam Allah'ım.
Bu ne abi?
Ben
Kart.
Isırdı ısırdı ısırdı.
ya ben böyle şey görmedim ya. Ya tamam ben bir daha yok sizlerle oyun girmeyeyim.
Değil mi? Paralı üstlemesi duruyor herhalde.
Yürü yürüyün.
Ona bakayım ben o zaman. <laughs> Ay, sen Rus sesi yap dedin ya. Çok iyi oluyor ya.
Pinapos.
Ya bu da var ya işi bana düşünce bir tek kullanmayı biliyorum.
Ne lan?
Ulti diyor.
Bu ultisini ne zaman beni kesmeye çalışsa kullanmayı beceriyor. Aha.
Öldünüz.
Hayır,
Oy.
Allah.
hayır, hayır, hayır sal. Sal. Hayır ölmek istemiyorum artık ama ya.
Öldün.
Ultin yok mu?
Ya var da yetmiyor. Ha o evet o mantıklı.
Öldün.
Yetmezdi ki gene öldürdü ya.
Öldün kardeşim öldün.
Bir daha sizlerle girersem oyuna.
Lan ne alakalı? Eğlence bunda oynuyor şu an.
Tamam işte ben tek gireceğim oyun.
Türkçe konuşan atana. Aynen aynen. <laughs> Doğancan söyledi sizin oynasın dedim.
Oğlum ben en son 9'a 2 oynadım lan ben bu oyunu.
He. Gelsin. Gelsin gelsin.
Saçmalık ya.
Doğancan aram gidiyordu en son. Oğlum manam yok. Ölmek istemiyorum. Ben ölmeden oyun oynayacağım ya. Ben bilmem kardeşim.
Sen az önce şeyin ultisini mi çaldın lan?
Geliyor.
He Timon'un.
Evet. Teemo'nun ultisine bir tane mantar attı. <chuckles>
4 tane attım lan. Ne bir tanesi.
Nasıl dört tane?
Kart.
Şu iki, yukarıda iki tane çalıya bak, iki tane mantar var.
Ama yeter ya ama
Aram
Nerede lan?
ya.
falan bilmiyorum ben. Aga be.
Ben şuna...
Ya ben az ben
Ha, iki tane.
Laşen
de kasamam ya.
hile gelmeyeceğine emin sen ne başlayalım bilirsin.
Arkadaşlar be.
CS'ye başlarım bak.
Ya bot.
Yeter ya
Ama eğim geliştirmem çok uzun sürer ya. Yani senin seviyene gelemem.
Ya CSGO ne ya? CSGO velet oyunu.
CSGO velet oyunudur kardeşim.
Aynen.
Ulan küçükken oynadığımız 3 tane oyun vardı. Biri Half-Life, biri CSGO, CS.
Ben hiç CS oynamadım abi.
Tamam işte velet oyunu. Küçükken
Bir de Serious Sam.
Neyse para topluyorum. Hiç bana kill çalmadığınız için sana ceza senin ormanı dönüyorum biraz. Diyeceğim de ormana bir bok bırakmamışlar. Bu arada kill'i alayım o zaman.
Selamünaleyküm.
Hadi gidin bir vuruşluk can bırakın. Nasıl fikir bence harika. Bak ya o böyle eritmezsin çarı ya.
Lan yeme.
Oğlum koskoca adamı eritiyorsunuz.
Şuradan şöyle yapayım da. Derleniyor.
Ben de basacağım ama yok ki basamıyorum.
Ha, bende de var.
Ben de yok abi.
<laughs>
Derleniyor.
Al işte.
Bir da kal.
Ha, tamam oradaymış. <chuckles>
Hemen hemen mor ultisi.
Brezilya'ya götürdü ama. Aa!
Hayır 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 ya. Hayır hayır. Ölmek istemiyorum artık. Ölmek istemiyorum ya.
Ya.
Aa, bana benziyorsun. Ölmek istemiyorum falan.
I wanna die.
Ah be abi. Ah be abi.
Hadi biraz erken almış oldum.
Tamam. Ya kaçma işte bana öl bir kere de ya. Bir tane killim yok kafayı yiyeceğim ha. Ha, bir de bunu öleyim de ben şimdi.
FBI open up. Baba ne oluyor baba?
Ben bir de buna öleyim. Aa.
Laşan baskın yaptı.
Of, of.
Laşan bastı. Baskın basanın kral hoş geldin. Ay.
Ya.
Oh my god man, oh my god. Oh my god. Lan oğlum, lan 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 lan. Bot
Supportif
Omega mı?
sen.
yemin ediyorum supportif ya. Supportif.
Bence de abi.
Evet, bak diğer support.
Sana bir şey mi? O düzgün bir sup alsaydı. Sen lux sup alsaydı.
Tabii. Yani bana kill bırakmadı ki hepsini kendi yiyor ama. Support neden kill bırakır?
<laughs> Aynen öyle abi. Bu kill bırakmayan adam.
Yani afiyet olsun hepsini gömüyor yani. Diğeri mesela bak Sven 10 tane kill salmış gördün mü ya? Hiç ben daha 0. Ulan ADC'de 0 kill'i support'ta ne zaman haberi 7 kill oldu?
Vallahi ya. Of of 2 kill çaldı
Bak.
Oha.
bak.
Oh, baksana.
Birini yedim zaten.
<laughs> Birini yedi zaten. <laughs>
Hiç benim hala 0 kill. Ben tek gireceğim oyunda.
<laughs>
Ben üste gidiyorum kimse gelmiyor.
Bende var, bende de var kardeş.
Şimdi morda gelip bak hadi mordadan elmayla çıkabiliyorsun ha.
Biliyorum. Çok kötü bir şekilde onu ben anladım yani.
<laughs> Öldün değil mi mordayken?
Yaşayarak bir adam tak diye
Çok kötü.
Mordayken öldün değil mi?
ya portakalı yiyerek nasıl benim cehennemimden kaçabiliyor? Saçmalık ya. Ne bu portakal bu ne?
<laughs>
Sihirli fasulye mi bu ne? Sihirli portakal mı? <chuckles>
Hadi portakal yiyecek ondan sonra çekeceksin adam içine.
Yani Brezilya'mdan kaçabiliyor bu ne saçma sapan.
Ben bilmem kardeş. Ben şöyle geleyim de şey yap.
İşte o yüzden.
Kardeş belki o büyülü altın elma nereden?
Ya olsun böyle altın elma bile böyle bir şey yapmıyor yani.
Hoppa öldünüz baba.
Git lan.
Abi bu Sylas yani bölmemizi bekliyor.
Ölmenizi mi bekliyorum? Kardeş kule altı adamların ya.
Bu adam hep böyle aşk.
Bana pis
Böyle oraya gelir mi? Ha? Aha gelirmiş. Alper var çünkü.
girmeyin bana ne? Ha.
Bak bak bir tane. Hadi bir tane bırak.
Oh!
Oy.
Ölüyorum, öldüm.
Oy. Lan.
Sen de ben de öldüm lan.
1-7 helal be bana.
<laughs>
Şu saate bakar mısın ha?
Ay, komedi.
Herkes
Limonlu gazoz. Gazoz. Gazoz var mı abi? Abi gazoz var mı abi? Abi gazoz var mı?
bak.
Gazoz varsa sağ çekelim abi. La bu seslendirmen kimse fena inliyor. Tövbe tövbe pezevenge bak ya. Senin ben içinden geçeyim ya.
Haklı. Haklı kardeş.
Terbiyesiz pezevenk.
Haklı.
Terbi asi.
Oğlum aklınız fikriniz şeyde lan.
Ya şimdi yani konuşmayayım da yani ya yayın dışı öyle böyle yayındayken
Kardeşim ben
Adama bir çok kaç oluyor?
teknolojinin nimetlerini deniyorum sadece. Steam'e gelmiş oyunları. Ben sonuçta bir oyun deneyimcisiyim.
Sadece o mu? Sadece o mu kardeş? Bana WhatsApp'tan şimdi gönderdiğin videoyu unutmayalım.
Kardeşim onlar da bizim marifetlerimiz.
Ya, aynen, aynen öyle.
Marifetlerimiz şimdi yani marifetlerimizi sergiliyoruz, tamam.
Aynen yani yayında bir anda ihale çocuğuna dönüşüyor bu çocuk adam ya.
Ya bırak.
Ya
Selamünaleyküm kardeş ya.
Aleykümselam kardeş.
yayın herkese sövüyor.
Oy Doğancan Reis gelmiş.
Yo.
Kardeş burada da bize de mi bas konuş ya?
Yok be baba ne gezse
Yo.
Baba bas konuş olmadan konuşamıyor.
sizin kim arar? Nasıl?
Saçma, yo, kimse böyle bir şey yok.
Ha, evet. Şu an bas konuş aldım çünkü.
Alper
Allah Allah.
Tamam.
sen mi aldın?
Seninle alakası. Yo, sana özel bir şey olmaması lazım ya.
Tamam.
He.
Şu an kalbim çıt pıt kırıldı, şu an yerlere düşüyor, yuvarlanıyor.
Yok be aga. Burada biz şey, neredeyiz?
Bence dalga geçiyor. Yayın odası.
Bence yayın odasında mıyız?
Yemin ediyorum bas konuş aldım. Esas alıp atayım mı şu an?
Allah Allah.
Ciddiyim ya.
Ya.
Dur, Alp bakarız şimdi hangi ona. Nasıl oldu bilmiyoruz. Normalde yok ha, direkt giren konuşabiliyor buraya.
Ben ha,
Çünkü Emin de yayıncı rolü var Emin'de de. Bir sıkıntı olmuyor onda. Oy şunu ulti alalım şundan ya yaptı.
yani o bak ya bak bir yeme de ben alayım onu ya. Ya bir yeme artık şu ağzını az kapalı tut ya.
Bakalım. Tamam.
Ya maşallah yani.
Açız açız.
Hani.
Aha.
Oh, iyi vurdum o. Ya mantarım var ya.
Sizi bekliyorum ha.
Tamam hacım az kaldı ya.
Yardı
Hayır ölme.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz de aramdaydım da bitti.
Lan <laughs> adam dünyada
Bekleyeyim dedim.
Aram değil ya. Bu moda gireceğim. Bu mod eğlenceli.
fake'ini attı lan.
Ben oynamadım hiç.
Gördün mü?
Valla.
Ha.
Ulti alıyorsun işte ekstradan ya. Tutuştur yerine ulti.
Belki flash yerine hala. Aha beni aldı.
Flash alıyor ya zaten.
Ben de geldim.
Hayır.
Portakal ya elma ya.
Ha.
Yiyemiyorum cooldown'da ya.
Ya son saniye bastım.
Lan bileydim. <clears throat> Gene öldün.
Lan oğlum ya. Adam ulti bastı.
Ne?
Eyş.
Başka AP ne var?
Ya, ulan ben gene ulti atmayı unuttum bak.
Kozmik hızlandım.
Oğlum bak seni ulti aldı, ben de gittim adamı ulti aldım. Neden?
Ne?
Neden?
Neden?
Kaplumbağa dede.
Çünkü senin hayır onu deme.
Ya.
Sinirim bozuluyor onu deyince.
O aleykümselam, hoş geldin mi?
Aleykümselam, hoş geldin. Melih benden, benim yayından gelme.
Hoş gelmiş.
Onunla beraber oynadık biz de. Siz 3 kişi misiniz?
Hoş geldin.
Evet.
Evet.
Dedik o zaman güçlerimizi birleştirelim, 5 kişi olalım.
Oh.
Oy o zaman
Mis.
Oy.
En güzel abi.
Aynen. Ben gündüz yayın açamadım da söz verdik akşam açacağız diye. Dedik sözümüzü tutalım bari.
Şimdi yayın açmanın her saniye sayıklıyoruz seni.
İşte örnek yayıncı mesela yani.
Ya abi çok yoğunum bu ara.
İşte
İşte gündüz açamadım, akşam açıyorum söz verdiğim için.
Bana laf ediyor. İyi geceler bu.
işte işte örnek yayıncı. Keşke senin gibi daha çok yayıncı olsa etrafta.
Bana laf ediyor baba.
Yani mesela Silves yani hiç iyi bir yayıncı değil.
Kim? <laughs>
Adam 5 gündür yayın açmıyor sonra da
Hiç iyi yayın. Lan adam 5 gün açmamış. Neden baksam adam sürekli yayında. Bırakın da 5 gün açmamış olsun.
La vallahi ya Doğancan.
ya sonra şey ne pazar günü de bir
Ta, yıllık iznimin yarısını yayında geçirdim, tamam mı?
Ya hep yalan ya yalan.
sus ya sus bir şey anlatacağım. Sonra bir yayıncık açıyor, tamam mı? Yayıncık. Böyle yayın gün yani yarım gün falan açıyor sonra da yani.
Yayıncık.
Bu nasıl yayıncı insan?
Ee,
İnsan tam gün açar en azından sonra.
Ya Uğur ne yapsan yaranamazsın bunlara. Bunlar böyle.
vallahi lan.
Bunlar böyle.
7-8 saat yayın yaptım, hiç onları
Ya.
Kardeşim 24 saatin 32 saatin yayın açsan bunlar der ki geri kalanlar nerede?
saymıyorum. Aynen.
Böyle bunlar abi.
Yayıncıysan bunları şey yapmak lazım yani.
Ölüyorsun ölüyorsun.
Ay bugün de var ya işten geldim, dedim ki hadi yatacağım ama dedim şu oyunda güncelleme var.
Ya kim ölüyor ya? Kimse ölmez. Ölüyorum ben.
Güncellemeye bakak.
Ölüyorsun.
Ya ben erken gelecektim.
İyi mi iyi.
Ben de erken gelemedim. Sonra dedim ki ulan dedim yayın açacağız dedik.
Aynen.
Yemek yedim dedim açayım. İnternet falan bir kötüydü benim de. Dedim yapacak bir şey yok dedim. Düzeldiği gibi dedim açacağız artık.
Boyumuzu kaç.
Aynen öyle.
Götün kalkmasın kardeşim.
Oy.
Mod güzelmiş bu arada. Tatlıymış ya eğlence modu.
Hey ya ölüyorum.
Mod çok iyi ya. Herkes dövüyor. 1K ne ya?
Keşke onu kaldır.
Tutturdum ulti atamadım.
A, ben alamamışım. Ayıp. Ben aldım zannettim.
Lan oğlum ölüyoruz lan.
Ya.
Lan oğlum ölüyoruz.
Mantara
<laughs> Alsam vurayım. Jungle dip
Adamım.
Gençler daha ne var ne yok.
ya. <laughs>
Ne yapıyorsunuz ya?
E tabii ki
Ölüyoruz. Tamam.
Ha size diyorum ya. Discord'dakiler size söylüyor.
Ya ne olsun iyi.
Ha, Hacı abi ne olsun ya. Aynen iş güç koşturmaca oyun.
Hepimiz öyle kanka. İş güç koşturmaca oyun.
YKS'ye giren var mıydı ya sınava?
Ben.
Nasıl
A!
Harbi mi lan?
geçti?
Ya sen nerede giriyorsun lan?
Ben nereden geldim?
He sen nereden? Sen yaşın daha 11 lan.
Ne 11'i lan?
Kardeşim
Ne 11 lan diyor. <laughs>
Ya o 12 oğlum 10 lan.
Tövbe tövbe.
Yanlış.
Ne 11 lan?
11.30.
ne diyorsun lan?
<laughs> Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun moruk?
Ne 11 lan? 11 buçuk tamam mı?
11.1'di anladın mı? Bir ay geçti.
Ne diyorsun moruk?
Yürü.
Hı, ne?
<laughs> Moruk.
Hı, ne oldu?
Ayağı denk al moruk.
Dedim bir korkutun mu?
Korktum kardeş.
Doğru.
Vay be, sen ekranla mı yedin lan?
Lan Gmail'e
Alacağım ki onu oğlum.
Ne?
bakacaktım aklıma geldi ya.
Onu, o bilgisayar çalışıyor mu diye bakıyoruz sadece.
Babam diyor 3 saat boyunca diyor güzelce oynadım diyor.
Aa, sen tek monitörlüsün değil mi?
He, ne 3 saat yeter sana.
Aa,
3 saat diyor.
He.
Ondan sonra diyor birden gene gitti.
Hafta sonu adam akıllı ederiz o bilgisayarı ya.
Yapmasın ya.
Yaparız be kral.
Kralsın.
Kralız.
Oğlum nerede ya? Döverim ha bak.
Adam ne oluyor lan? Adam uçtu bir şey oldu.
Allah. Kardeşim bu ne tantana? Bu ne tantana?
Ne oluyor kardeşim, ne bu tantana?
Bu ne tantana kardeşim? Nereye geldik kardeşim? Bak kaçamıyor bak.
Boşa ulti at. Yani kill çalayım diye ulti attım, adam öldükten sonra atıyor.
2 2. Allah. Ben ultiyi erken kullanıyorum bu arada.
Ya Teemo'yu öleceğim.
Kimse öyle bir şey etmesin.
İleride şurada tam buradan mayın var bak. Basıyorum hop. Bak tam burada bak.
Ama bitti gelişin.
Oğlum bak benim profilim.
Emeli sen nasılsın? Nasıl gidiyor dostum ya?
Lan.
Şunu da biri alsın bari ya.
Aa, en güzeli standart hayat.
Melih senin yaşın kaçtı ya? Bana söyledin ben unuttum.
Aa bak Cogat senin arkadaşın var yanında.
Lan yiyemez.
O buga girdi lan bu.
Bak
Melih.
Merhaba.
arkadaşın var. O da yaratık senin gibi.
Ne haber canım?
Şey diyorum, senin yaşın kaçtı?
Hadi.
Sen bana söyledin ama ben unuttum ya.
Dans edeceğiz.
Ha tamam.
Hadi bakayım.
Ne oluyor lan? Bir şey oluyor.
Yani önüne almış ya şimdi. Ayıp yani.
<laughs> Evet.
2 saniye beklesene diyor. Bak hele bak. 2 saniye beklesene diyor. Ay, ay, ay. Oy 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 oy.
Kardeş şimdi bak. Sapım support kill çaldı.
Hı.
O yüzden jungle'ım da kill çaldı.
O zaman support kim?
O yüzden Twisted Fate'e GG veriyorum. Hadi bak.
Al işte. Hakikaten benim SX almışım.
Bak.
Jungle'da Sylas oynayarak.
Kardeş benim killlerimi çaldıktan sonra umurumda bile değil. Ben iyi bir oyun geç.
Kardeşim at bir davet.